Uzay, bana hemen bir dizi çözüm getir. Olsun ya da olmasın. O zehir aklını çalıştır. Bu da bir emirdir.
Başladım başkanım, başladım, çalışıyorum. Birinci ihtimal Korkut'un söylediği şey. Duvarı kırıp içeri girmek. Ama o kadar zamanımız yok. Bombanın patlaması için 10 dakikadan az zamanımız kaldı.
Başka ihtimal yok mu?
Var. Ama çok zor.
Ne? Söyle.
Sanala ulaşan havalandırma. Aslında mesafe gayet kısa. Ama biri içeri girip Bahar'ı çözmeye başarsa bile çıkış yönü yukarıda olduğu için çıkmak imkansız. Havalandırma kapının sağındaki koridorda.
Ben burada bekleyemem. Ben burada bekleyemem.
Uzay, Korkut Bahar'ın yanına girse bile çözüm tamamlanmıyor.
Bu insanları buradan çıkarmak zorundayız.
Biliyorum, çabalıyorum ama orada işler biraz daha zor.
Bir havalandırma, pencere ya da başka bir şey.
Hiçbir işe yaramaz.
İçeriden biri bize yardım edebilir mi?
Elleri bağlı.
En azından gayret edebilirler. Benim adım Altay Yalçındağ. Sizi kurtarmaya gelen ekibin başındaki kişiyim. Sizi panikletmek istemiyorum ama yardımınıza ihtiyacımız var. Herkes aynı anda ellerini çözmeye çalışsın. Mutlaka aranızdan birinin ipleri diğerlerine kıyasla gevşek olmalı. Acele edin.
Bir işe yarayacak mı?
Göreceğiz. Uzay, içeride durum ne?
Bir saniye bakıyorum. Herkes ellerini çözmek için uğraşmaya başladı.
Uzay, sen az önce bombalar birbirine zıt patlama prensibiyle mi bağlı dedin?
Evet, hangisine temas gerçekleşirse diğeri patlayacak şekilde kurulmuş.
Yani bombalar birbirinden sinyal alıyor. Eğer iki bombanın da sinyalini kesmeyi başarırsak...
Bombalar haberleşmeyi kesecek. Böylece süre dolsa bile patlama gerçekleşmeyecek. Fırtına içeri girmeyi başarırsa bile bir şansımız olabilir. Ama her durumda tiyatro salonundaki sivillerden birinin bize yardım etmesi lazım. Fırtına, bir çözüm bulmuş olabiliriz. İçeri girdiğinde benimle iletişime geç. Seni bomba imha uzmanıyla konuşturacağım.
Uzay bombayı imha etmekle ilgili bir şeyler söyledi.
Şimdi aktaracağım başkan. Aslında bombayı imha etmeyeceğiz.
Ne yapacağız?
Bu bir tür sinyal bozucu. Bu devreyi bombanın üstündeki paralel bağlantının arasına monte edeceksin.
Sonra?
Sonrası bizde. Devreyi buradan kontrol edip sistemi manipüle etmesini sağlayacağız. Böylece diğer bombayla iletişim kesilmiş olacak.
Ya yanlış bir şey yaparsam?
O zaman iki bomba da infilak eder.
Tamam, peki başardık diyelim. Tiyatro salonundaki bomba da etkisiz hale gelecek mi?
Hayır, onun için de oradaki bombaya ulaşmaya çalışıyoruz.
Evlat. Hadi evlat. Ben hep ne derim? Bütün dertler sırayla. Sen işini yap. Biz Altay'la iletişime geçeriz.
Merak etmeyin başkanım. Zeki. Bekle. 1, 2, 3. Haydi.
Uzay, Korkut ne durumda?
Bombaya ulaşmak için harekete geçti. Bence başaracak.
Onun başarması bir şey değiştirmeyecek. Biz daha içeri giremedik.
İçeriden de kimseden destek alamadık. Bir şey görebiliyor musun?
Bakıyorum. Sanırım biri başarmak üzere.
Çöz herkesi.
Kapıya dokunmaması lazım.
Rehine kadın mı erkek mi?
Erkek. 50'li yaşlarda kapıya doğru ilerliyor.
Uzay, Korkut'a gönderdiğin devrenin aynısını istiyorum.
Bomba imha uzmanı seni beklemeye başladı bile.
Sakın dokunma.
Dokunursam patlar mı?
Seni gerecek bilgiler vermek istemiyorum. Sakin ol ve sadece bana odaklan.
Tamam. Tamam, ne yapmam gerekiyor söyle şimdi.
Ekip arkadaşım 50'li yaşlarda olduğunu söyledi. Elektrik işlerinden anlar mısın?
Evet, biraz anlarım.
Süper. Şimdi sana kapının altından bir devre göndereceğim. Onu alacaksın. Anladığına dair teyit ver.
Kapının altından devre vereceksin.
Onu almanı istiyorum. Sonrasında onu bombaya yerleştireceksin.
Yapamam, bombaya dokunma dedin.
O az önceydi. Bak, bu kadar insanın hayatı senin elinde. Ayrıca bomba patlasa bile ben burada seninle bekliyor olacağım.
Tamam. Ya yanlış bir şey yaparsan?
Yapmayacaksın. Seni telefonla yönlendireceğiz. Gönderiyorum.
Tamam. Tamam, gönder.
Tamam. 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 Ne yapmam gerekiyor şimdi söyle.
Merhaba, benim adım Uzay. İnan bundan çok daha kötü durumlardan çıktım. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Geldim güzelim, geldim.
Korkut, bomba var kapıda.
Biliyorum.
Hayat kaçırdı beni. Güvenlikleri de vurdular. Bir şey oldu mu onlara?
Herkes iyi, merak etme.
Çözdüm mü?
Yaralı mısın?
İyiyim, nasıl çıkacağız buradan?
Gel. Gel benimle. İyi şuraya. Beni iyi dinle. Ellerini başının arasına koy, burada beni bekle, tamam mı? Ben her şeyi halledeceğim.
Birlikte.
Bahar.
Hadi.